Herkese merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. İkinci derecenin gene yazmayı unutmuşum ama PDF'de ekleyeceğim. 18. sayfa ve sonuncu videomuz ikinci dereceden denklemlerde. Bence yeterlidir arkadaşlar. Çünkü her soru tarzını göstermeye çalıştım. Daha fazlası var mıdır? Yani vardır ama bence bu yeterli. Bu 18 dokümanı, 18 sayfalık dokümanı bitirdiğinizde bence ikinci dereceden denklemlerde ben soru kaçacağını falan düşünmüyorum. Çünkü çok güzel sorular çözdük. Ama hepsini anladıysanız, şimdi anlamadıysanız öyle demeyeyim şimdi, kaçırabilirsiniz. X kare artı ax artı 13. sorumuz denklemin köklerinden biri m'dir. M koyduğumda bu gelmiş. Bu tarz soruları artık biliyoruz değil mi? Şimdi farklı çözelim. Bunu sağa atalım. X kare eksi 1 eşittir ax değil mi? Daha sonra her tarafı ne yapacağım? X'e böleceğim. Şöyle x'e böldüm. Buradan ne gelecek? Şöyle x eksi 1 bölü her tarafı x'e bölü farklı bir şey yaptık bu kez. X geldi. X gelmedi, a geldi buradan. Şimdi her iki tarafın karesini alıyoruz. Şöyle karesini alacağım şimdi. Geldi buradan x kare artı 1 bölü x kare eksi 2 eşittir a kare. Buradan da x kare artı 1 bölü x kare eşittir a kare artı 2. Kökü m olduğu için m koyabilirim tabii ki de. M kare artı 1 bölü m kare. Buradan ne geldi? A kare artı 2 geldi. Şu ifadenin ben cevabını biliyorum, 18'miş. Çok zor bir soru değil. A kare artı 2 eşittir 18'den a kare eşittir 16. A ifadem 4 olabilir. A ifadem eksi 4 olabilir. Böyle. Ne diyor? Değerlerin çarpımı nedir diyor. Eksi 16 ama. Şöyle yaptım. Boyadım. Güzel. Bu soruları çok çözdük. Bu soru da çok benzer. Yani arkadaşlar bunları soruyorlar. Başka bir şey soracaklarını düşünmüyorum. X2, x1, x2 artı daha sonra buradan 4 eşittir x2'yi karşı attım. 2x2 diye geldi. Çarpımlar 16 olduğu için burası 4 diye çıkacak. Bu kısım 8 oldu ve 2x2. x2 ifadem buradan ne çıktı? 4 çıktı. Tamam. 4 koydurması alacak. A'yı da öyle bulacağım zaten. 4 koyalım 16. Eksi 4 çarpı a eksi 3. X öne aldım, sadece bir şey yapmadım. 16 eşittir 0.
Dağıtalım. 16 eksi 4a artı 12 artı 16 eşittir 0. Her tarafı 4'e bölelim mi? 4 eksi a artı 3 artı 4 eşittir 0'dan a ifadem 8, 11 geldi. Tamam. Hadi bakalım. Bir sonraki videomuza geçelim. Bu soruları temizleyelim ve ikinci dereceden denklemleri bitirelim. Görüşürüz.